1975'te başlayan bir macera. O zamanlar kasa kodu E21. Yollara ilk olarak 316 olarak çıkan bu sedan zaman içinde büyüdü, büyüdü. E30 oldu, E36 oldu, E46 oldu, E90 giller oldu, F30 oldu ve artık 3R tarihine G20 kasa koduyla devam ediyor. Bir önceki nesle göre büyük bir değişim. Belki E46'dan sonraki en yenilikçi 3 ile birlikteyiz bugün. Mercedes C serisi ve Audi A4 ile ezeli bir rekabet içinde olan ama bir önceki neslinde Jaguar XE ve Alfa Romeo Giulia yüzünden karizmasını çizdiren F30'un üzerine toparlanmaya and içen BMW 3 serisinin 320 M Sport paketinde yeni neler var? Alman D sedan rakipleri karşısında nasıl? Antworten, meine Freunde. Antworten, ich werde dir geben. F30 ile karşılaştırıldığında neredeyse alakasız duran G23 serisine ister önden bakın, ister yandan, ister arkadan. Makine harika görünüyor. Peki onu böylesine güzel yapan detaylar neler? BMW eşittir böbrek ızgara. Eski nesle göre ciddi şekilde büyüdü. Form da biraz büküme kavuştu. Ancak eskiden kaput ve onun arasında bir plastik parça vardı. 5 serisinde olduğu gibi 3 serisinde de gitti bu arkadaş ve birleşim yerinin taklidi olan iki tane çizgi var burada. Ve ilk defa 3 serisi aerodinamiği etkileyen aktif kanatçıklara sahip burada. Yani aerodinami konuşuyor. Motor kaputu üstünde 1, 2, 3, 4 tane ana karakter çizgisi var ve bu parçanın formu İngilizlerin clamshell dediği, yani istiridye kabuğuna benziyor. LED farlarımız kaput ve ızgarayla birleşiyor. Evet, biraz Peugeot'ları andırıyor buradaki çentik, ancak buradaki arkadaş böyle aşağı uzanıyor ve her donanım paketinde farklı tasarlanan tamponun M Sport versiyonundaki ön splitter parçasına kadar uzanıyor. Keza buradaki hava girişleri de aktif. Buradan gelen hava jantlar üzerinden gövdenin yan tarafına doğru ilerliyor. Yani hem aerodinami hem de frenlere soğutma sağlıyor. Profilde ilk defa bu omuz çizgisi kapı kolundan ayrık üstte konumlanmış. Ayrıca kapı kolunu kaplayan bu elips arkadaşın çok büyük olmasının sebebi de kapı kolunun içeriye gömülmesi ve bu parçanın daha az taşması. Yani aerodinami konuşuyor. Tabi gelenek de konuşuyor. Hofmeister Kink G35 serisindeki gibi artık 3 boyutlu. Şu tavan çizgisine bir bakın ya.
BMW tasarımcıları 3 serisinin önünü uzatıp arkasını kısaltma konusunda Nirvana'ya ulaşmış. Bu da araca biraz bir fastback görünümü katmış. G23 serisinin bence en şık göründüğü yer arka taraf. Zaten şu stopların formu beni bitiriyor. Gece de harika görünüyorlar. Ve bagaj kapağı da düz değil. Bak bu ekstra spoiler burada. Ondan sonra biraz daha uzanıyor ve sırıtmıyor. Çok hoş durmuş burası. Tampon vesaire çok güzel. Şimdi benim rengim belli. Bence bu segmentin en şık görüneni 508 ile beraber 3 serisi. Ama size de adettendir soralım. Yorumlara yazın bakalım. Sizce Audi A4 mü? Mercedes C serisi mi? Jaguar XE mi? Alfa Romeo Giulia mı? Yoksa bir başka D sedan mı en güzeli? Yoksa benim gibi 320'nin en şık olduğunu mu düşünüyorsun? Yorumlara bekliyoruz. Bitirmeden ilginç bir bilgi. Normal modellerde 80 mm olan egzozun çapları M Sport tamponun köşelerine yerleştirilmiş versiyonlarda 90 mm. Bagaj hacmi eski nesille aynı 480 litre, ancak bir ilk olarak 3 serisinde elektrikli bagaj kapağı geliyor artık. Ama G20 de bir sedan sonuçta. O yüzden arka tarafa ulaşmak için biraz eğilmeniz lazım. Bir diğer ilk, F30'da katlanamayan arka koltuklar artık 40-20-40 şeklinde, yani 3 parça olarak katlanabiliyor. Böylece uzun eşya falan da yükleyebiliyorsun ki orta koltuk zaten çok kullanışlı değil. Bu açıdan avantaj. İki tarafta fileleri var. Birkaç kanca karşılığı. Onun dışında pek bir kullanışlılık da yok. Yani buraya biraz bükersen bir ceset, 3 tane de bavul rahat sığar. Kapak da hızlı kapanıyor. 3 serisinin kabini saklama alanı açısından zengin. Kapı panelleri 2 kademeli ve 1 litre şişelere ev sahipliği yapabiliyor. Ön konsolda kapaklı gözün altında 2 bardaklık, bir USB, bir 12 volt soket, bir de kablosuz şarj istasyonu mevcut. Kol dayama altında da bir Type-C çıkışı bulunduran derince bir göz sunan 3'erin torpido gözü de yeterli. Güneş gözlüğü için ayrılan bölme yok. Burada SOS tuşu var. Arkadaysa koltuklar arası fileler ve kapı panelleri var. Öte yandan buraya da 2 Type-C, bir de 12 volt soketi eklenmiş. G20 ile BMW ilk defa bir 3 serisi modelinde nesiller arası bu kadar uzama sağladı. Gelin boyutlara ve bunların içeriye nasıl yansıdıklarına beraber bakalım. F30 ile karşılaştırıldığında yeni 3 serisi 76 mm daha uzun, 16 mm daha geniş ve 1 mm daha yüksek. Ağırlık merkezi de 1 santim aşağı çekilen aracın oturuş pozisyonu çok güzel. Koltukta elektrikli olarak ayar yapabiliyorsunuz ve kendisi hafızalı. Direksiyonda da manuel olarak çokça ayar imkanı var. Yani her boydan sürücü burada rahat edebilir. Ön tarafta yolcunuzla aranızdaki mesafede bir hayli uzun. İz genişliği önde 43, arkada 21 mm arttı. Aks mesafesi de 41 mm uzadı. Bu ne demek? Arka tarafta bayağı ferah bir alan demek. Hele de benim gibi direksiyona yakın oturan birinin arkasındaysanız. Canberk bilir, Şafak'ın arkasında yolculuk en mantıklısı. Ama 320i arkadan çekişli, genele göre de itişli olduğu için şaft tüneli bir hayli yüksek. Ben oraya Bavyera Dağı diyorum. İki tane izofix noktası var, kapaklı bağlantı noktaları. Yani iki tane çocuk koltuğu koyarsınız ama ortaya oturamazsınız. Demem o ki bu makine iki çocuklu aileler için. Yani artan boyutlarla yeni 3 serisi D segment standartlarına iyice oturmuş. Bitirmeden ilginç bir bilgi. Sunroof'un alanı eski nesle göre 100 mm artmış. Bu da ne demek? İçeride daha fazla ışık demek.
F30'da kendinizi çok da premium bir araçta gibi hissetmiyordunuz ama tabi devir değişti, çelik de değişti. Eskiden 3 serisi büyük bir 1 serisi gibiydi. Artık daha küçük bir 5, yer yer 7 serisi. Mesela bakın şu klima düğmeleri 7 serisinden alınma. Keza havalandırma ayarını yaptığınız ve ses açtığınız düğmenin kaplaması da eskiden plastikti ve ucuz hissettiriyordu. Şimdi değişik bir metalik malzeme. Bunlar da A4'ten kopya çekilmiş. Artık ambiyans aydınlatmalarının renk çeşidi de fazla ve daha çok yerde belirginler. Bunun dışında direksiyonumuz büyük ama napa deri, hissiyatı güzel. Koltuklar da M Sport'larda genellikle sadece alkantara gelir ama bu arkadaş da yer yer deri de mevcut. Konsolun üstündeki malzeme eski modelden tanıdık. Onun dokusu iyi. Keza şu arkadaş burada da var. Onun dokusu da gayet güzel. Tek sert plastik onun altındaki parça da var. Bunun dışında yumuşak plastik ve şık dokulu malzemelerle dolu G20'nin kabini. Ayrıca far kumandalarımız artık eskiden düğme şeklindeydi. Şimdi daha zarif. Hepsi için ayrı ayrı butonlar var. Keza kapı kolları da plastikti ve ucuz hissettiriyordu. Artık metalik soğuğu ve kaliteyi hissediyorsunuz burada. Ama benim bir şikayetim var. O da şu. Şu konsoldaki düğmelerin hepsi hala plastik. Daha iyi hissettiriyorlar ama birine bastığınızda bütün hepsi oynuyor. Bu da benim kafamı kurcaladı biraz. F30'a göre gerçekten çağ atlamış bir kabin var artık ama Mercedes C ve A4'ün de yakın zamanda yenileneceğini hatırlatalım. Bitirmeden ilginç bir bilgi. Araç çalışır haldeyken kapıyı açtığınızda ambiyans aydınlatması burada kırmızı şekilde yanıp sönerek arkadan gelen sürücüleri de uyarıyor. BMW yeni 3 serisini Sportline, Luxury Line ve M Sport paketleriyle satıyor. Bizdeki en üst paket yani M Sport. Peki bu donanımda neler var? Elektrokrom iç ve dış aynalar, koltuk ısıtma, park asistanı, Apple CarPlay, sürüş asistanları, dijital panel ve multimedyadan oluşan BMW Live Cockpit, acil durum çağrısı, hem direksiyon ve vites kulakçıkları, Harman Kardon ses sistemi, elektrikli, hafızalı ve buradan yan desteklerini bile ayarlayabildiğiniz spor koltuklar, 18 inç çapındaki M jantlar, M aerodinamik paket, elektrikli sunroof. Bitirmeden ilginç bir bilgi, bu gördüğünüz Dravit Gri rengi de ücretli bir opsiyon. G20 ile gelen diğer iki renk tonuysa Portimao mavisi ve Vermont bronzu. Önceden NBT deniyordu BMW'nin büyük ekranlarına. Şimdi artık gösterge paneli ve bu arkadaşa Live Cockpit deniyor. F30'da da sezgisel ve şık bir yerleşim vardı. G20 ile her şey bir tık daha iyi. Kontrolü nereden yapabiliyorsun? Dokunmatik.
Ayrıca direksiyonun sağındaki tuşlardan, bir de vites konsolundaki şu arkadaşlardan. Menü geçişleri hızlı. Mesela şöyle göstereyim, bak geçişler gayet iyi. Grafiklerimiz çok güzel. Özellikle şu grafiği göstermem lazım. Şu mevzuyu seviyorum. Burada onu alıyorum. Düzene geldi. Bunu diyelim ve gösterge paneline geçelim. Tamamen dijital. Eskiye göre, F30'a göre fersah fersah bir ilerleme. Audi'nin Virtual Cockpit'i kadar iyi değil ama grafikler vesaire gayet hoş. Ancak benim bir şikayetim var burada. O da kişiselleştirme seçeneği çok fazla yok. Modlar arasında değişiyor. Bak Eco Pro'da bu şekil, Comfort'ta bu şekil, Sport'ta da bu şekil. Opsiyon olarak gelen Harman Kardon ses sistemi, 16 tane hoparlörü var. 464 Watt gücünde olması lazım. Bastır, tizdir vesaire her şey harika. Ben size mevzuyu şöyle göstereyim. Yani mevzu zaten güzeldi. Artık hem göze hitap ediyor hem çağı yakalamış durumda. Bitirmeden ilginç bir bilgi. Bu dijital ekranda sport modu aldığınızda bakın şurada M logosu beliriveriyor. Ben böyle detaylara bayılıyorum. Evet, hazır azıcık sesini dinledik. Motordan başlayalım. Şimdi kaputun altındaki arkadaş 520i vardı ya test ettiğimiz, onunla aynı. O da 530i, 330i gibi modellerde kullanılan 2.0 motorun downsize'a uğramış versiyonu. Yani BMW silindir gömleğini değiştirip para harcamamak için ne yapmış? Stroke hacminden kısmış. 1998 cc'yi 1597 cc'ye düşürmüş. Bundan dolayı da güç 258 beygirden 170 beygire, tork ise 400 Nm'den 250 Nm'ye düşmüş. Ama ben F30'un çevikliğini yakalayamadım bu makinede. Onun nedeni de muhtemelen şanzımanda olduğu gibi konfor odaklı ayarların seçilmesi 320i'de. Şanzıman demişken şanzımanın vites geçişleri yüksek hızlarda güzel, düşük hızlarda çok şey var. Hani manuel alacağım. Şimdi gidiyorum. 30'layım. Bak sarsıyor biraz. Böyle hop hop yapıyor ama hızlanınca vites geçişleri daha iyi oluyor. Normal moda alıyorum. Bak hissettirmeden, pürüzsüz. Kaldı ki asıl mevzu bence vites düşüşlerinde. Şimdi tekrar manuele döneceğim. Hiç bana mısın demiyor. Gayet iyi geçiyor. Kulakçıkların verilen tepki çok güzel bu arada ve seni serbest bırakıyor. Bütün devir aralığını kullanmanı sağlıyor. Karışmıyor manuel moddayken. Tekrar manuel moda alayım aracı.
Ama düşürmeye de karışmıyor. O yüzden hevesli sürüşlerde dikkat etmek isteyebilirsin. Çünkü hani atıyorum gazladın, bir viraja derin girdin. Hafiften sıkıntı oldu ve vitesi düşürmeyi unuttun. Araç boğuluyor. 3000 devir altında çok fazla canlı değil. Ama o ilk eşik ve vites geçişlerindeki o yavaş kalma mevzusu aşıldığında alet fişek. Yani gidiyor. Oturdu mu yürüyor araç. Yani 170 beygirin 170 beygir olduğunu o zaman anlıyorsun. Kaldı ki gövde çok da ağır değil zaten. 1525 kilogram standartlara iyi yani. D segmenti için güzel bir rakam bu. Şimdi ağırlık da çok önemli bir mevzu G20 3 serisinde. Bu adamlar 5 serisi ve 7 serisinde kullanılan CLAR platformuna geçirdi 3 serisini ve 55 kilograma kadar bir hafifleme söz konusu. Bunun 20 kilogramı Body in White'da olmuş. 7,5 kilogramı motoru taşıyan alt şasi parçası ve süspansiyon bağlantılarında kullanılan alüminyumdan dolayı gelmiş. 15 kilogramda motor kaputu, ön çamurluklar, bagaj gibi yerlerdeki alüminyum kullanımından sağlanmış. Ki zaten kaputu açmayı göstereceğim. Yani buradan yapıyorsun, pistonlu çat diye kalkıyor. Ama elinle taşıması çok kolay. Yani sanki oyuncakla oynuyormuşsun gibi, çok hafif bir malzeme gerçekten. Adamları tebrik etmek lazım. Bir de bununla da kalmamışlar. Rigidliği belli yerlerde %50'ye kadar ama genel olarak %25 arttırmışlar. Şimdi bu şasideki sertleşme mevzusu bir cepte dursun. Ben ufaktan konfora değineyim. Eskisini de incelediğimizde 318i'yi F30'un sürüş karakteri olarak bayağı harika olduğunu ama konforda Mercedes C ve Audi A4'ten bayağı geride olduğunu söylemiştim. Şimdi adamlar buna da eğilmiş. Araç eskiye göre ciddi şekilde yumuşamış durumda. Bu da konfora çok iyi yansıyor. Süspansiyonu bayağı yumuşatmış adamlar ve bunu yaparken de işte o sürüş dinamiğinden ödün vermemişler. İşte hep bunlar rigidlik ve bu süspansiyon sisteminde en sonunda anlatacağım. Lift Related Damper diye bir olay var. Onun çok büyük etkisi var. Yani araç bozukluklardan dalga geçer gibi gidiyor. Hiçbir şey hissetmiyorsun doğru dürüst. Bunun dışında konfor unsuru diğer şey nedir? Yalıtım. Türkiye'ye gelen bütün araçlarda çift cam var. Lamine cam kullanılıyor. Ayrıca bu A sütunu köpükle doldurulmuş falan. Bayağı iyi durumda yalıtım o yüzden. Yol sesi çalmıyorsun. Rüzgar sesi. Ben otobanda 140-150'de hafiften ağır rüzgar sesim var diye hissetmeye başladım. Motor sesi şöyle bir durum var abiler. Hafifletmeden dolayı motor kaputuna yalıtım da uygulamamışlar. Ona rağmen uzaktan geliyor. Bayağı iyi yalıtılmış ki ben sesi çok beğenmedim. Çok elektronik bir ses. Özellikle sakin kullandığında bayağı elektronik geliyor. Ama ondan sonra bağırmaya başladığında birazcık tatlı ama bilemedim. F30'un sesi bence daha iyiydi. Sürüşe doğru hafiften dönelim. Direksiyonumuz F30'a göre Comfort ve Eco Pro modunda daha yumuşak, daha kolay manevra yapabiliyorsunuz. Sport'ta da bak alıyorum şu an Sport'a. Tatlı bir direnç geliyor ortaya ama hala hisli ve hiç olmadığı kadar doğrudan bir yönlenme karakteri var. Pat hemen hemen. Yani kocaman bir gövdeymiş gibi gitmiyor. Hemen yönleniveriyor. Ben bunu çok sevdim. Fren pedalına gelelim. Fren pedalı gayet kademeli. Çok az bastığında bile iyi bir yavaşlama görüyorsun ki araçta kış lastikleri var. O yüzden geyik testi başka bahara kalacak.
Ama bir de M Sport frenler değil, standart frenlerimiz de gayet yeterli. Yani ABS'yi çok devreye sokmadan iyi şekilde zınk diye yavaşlayıp durabiliyor otomobil. Direksiyonda sürüş asistanlarından kısaca söyleyeyim. Şu tuştan ulaşabiliyorsunuz kendisine. Ön çarpışma uyarısı, şeritten çıkma ikazı vesaire ve direksiyona semsert bir müdahalesi var. Onu uyarayım. Burada da bir süre basılı tuttuğunda tuşa bütün güvenlik, akıllı güvenlik sistemlerini devre dışı bırakıyor. Yani gazlayacaksan ilk başta basacağın tuş o. Öyle DSC falan filanla uğraşma. Zaten araç çok dengeli. Demişken yol tutuşa geri döneyim. Araç ciddi konfor artışı gördü eyvallah ama buna rağmen yol tutuşundan hiçbir şey kaybetmemiş, aksine kazanmış. F30'a göre çok daha kabiliyetli bir 3 serisiyle birlikteyim şu an yani. Yanlaması biraz daha zor eyvallah ama yani araçta çok ilginç bir karakter var. O da daha önce de söylediğim Lift Related Damper ile alakalı. Onu en sonunda açıklayacağım. Yani araç yumuşadığını hissettiriyor sana. Daha fazla dalma ve yatma var. Ancak bunun yaratacağı titreşim vesaire her şeyle iyi mücadele etmiş otomobil ve diferansiyel ayarını çok güzel yapmışlar. Aracı oturttun çizgiye, gitti biraz yattı. Sonra tutunmaya devam ediyor. Viraj çıkışında öyle bir tutunması var ki yani mancınık gibi fırlatıyorsun kendini. Kaldı ki bu dediğim gibi lastiğin üstüne çok yatarsa otomobil merkez kaçtan dolayı gidecek dışarıya doğru. Onu yapmıyor 3 serisi. Biraz biraz kayıyormuş gibi hissettirip sonra çizgiye oturuveriyor. Ben bunu çok sevdim valla. Yani araç hem konforlu hem sportif hem dengeli. Bunun dışında bir de görüşten bahsedeyim. Park asistan paketimiz var standart donanımda. Şuradan basarak ulaşabiliyorsun. İyi bir otomatik park sistemi var. Yani hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece burada çıkıyor. Park yeri seçiyorsun. Ona basıyorsun. Freni bırak, her şeyi bırak diyor. Kendi kendine hallediyor. Bitirdiğinde de bitti diyor ve P'ye alıyor kendini. Sana salmıyor. Çıkartırken de burnu biraz verdikten sonra hadi yallah diyor. Sana bırakıyor mevzuyu. Görüş genel olarak çok güzel zaten. Geri görüş kamerasını ben çok sevdim. Ön arkada sensörlerimiz var. O grafik de güzel yansıyor oraya ayrıca. Yan tarafta biraz alçakta kaldığın için ayna sanki çok yukarıdaymış gibi, yukarıya alınmış gibi. Halbuki öyle bir şey yok. Sadece kapının formundan dolayı öyle geliyor. Görüntü güzel. Ön tarafta yola gayet hakimsin. Arka görüş koltuk kafalıkları bayağı yukarıda ama onları katlayabiliyorsun, yatırabiliyorsun böyle. O zaman rahat. Şu an mesela beni en çok sıkan ortayı katladım. Rahatım. Ötekileri de katlarsam rahat ederim. Problem yok. Genel olarak görüş ve parkta da iyi. Son notumu vereyim. 3 serisi hem konfor hem sportiflikte sana cevap verebiliyor. Ama yani performansta o kadar da çok büyük şey beklememek lazım. Ha, performans istiyorsan sportta kullanacaksın abi aracı. Sporun da individual bölümleri var zaten. 3 şey ayarlayabiliyorsun. Direksiyon, gaz, şanzıman. Ben standartta kullanacağım. Her şey spor olsun. Ha, o zaman yürüyor alet. Yine hala gecikmesi var ama sıkıntı yok. Ama onun dışında Comfort ve Eco Pro'da takıl. Hiçbir sıkıntı yaşamazsın. Şimdi Lift Related Damper için araç başına gidiyoruz. Bitirmeden ilginç bir bilgi. Nedir bu Lift Related Damper? Kısaca ön taraftaki elemanlara ekstra sönümleyici, arkaya ise kompresyon limitleme sistemi getirilmiş amortisörlerde. Bu da ön tarafta rebound yani açılma, arkadaysa compression yani kapanmayı engellemeyi oynuyor. Yol koşullarına, yol ve sürüş koşullarına göre, yay hareketine göre ayarlıyor bu arkadaş kendisini. Yani bir nevi süspansiyon sisteminde yayların üstündeki iş alınmış. Ön tarafta amortisöre ek küçük bir parça var.
Düşük bozucu girişlerde o çalışıyor, daha üstlerinde bütün sistem çalışıyor. Yani bozuklukların ve viraj esnasında yaşanan ağırlık transferinden gelen gövdedeki yatmanın ve dalmanın eksikliklerini gidermeye çalışmış. Yani araç yatıyor ama merkez kaçtan kendini kaybedip gitmiyor, bir şekilde çizgisini koruyor. Kısaca kendini koşullara göre ayarlayan bir amortisör gibi düşün bunu. Bu sayede konfordan ödün verilmeden sportiflik ve denge korunmuş. BMW 320i'nin 170 beygirlik motoru biraz verimlilik odaklı tasarlanmış. Bu yüzden sakin kullandığınızda 4 küsür litrelerde gezmek mümkün. Ama gerçekçi olarak yakalayacağınız değerler 7-8 litre arasında. Bizim test ortalamamızda 7.7 litre oldu. Performans istediğinizde ise de 11, 12, 13 öyle öyle gidiyor. Yani klasik bir 1.6 turbo benzinli motor denilebilir. Yani G23 serisinin aslında yakıt verimliliği yere sabit gaz pedalı ve onun yanındaki fren pedalı üzerindeki sizin hareketlerinize bağlı. Bitirmeden ilginç bir bilgi. Eco Pro ve Comfort modunda gittiğiniz zaman araçta bir süzülme modu var. 15-160 km/s hızlar arasında çalışıyor ve bu güzel kapaklı motorla şanzımanı birbirinden ayırarak yakıt tüketimini düşürüyor. Aslında yani peygamber vitesinin teknolojiyle buluşmuş hali diyebiliriz. Ama her koşulda da çalışmıyor bu sistem. Ayağınızı aniden gazdan çektiğinizde, kavşaklara yaklaştığınızda ya da önde yaklaştığınız bir araç varsa motor şanzıman bağlantısını tutuyor ki motor freninden yararlanıp tehlikeli duruma sokmasın sizi ve kendisini araç. Bir de böylece gereksiz stop startlarında önüne geçilmiş oluyor. Bu arada stop start sport modunda devreye girmiyor. Bu cümleyi 10 kat hızlı söyleyene benden bir adet Cino hediye. Ya ben bu başlığı konuşmayı sevmiyorum ama gelin bakalım 320i'nin yelpazesinde fiyatlar nasıl? Şimdi BMW donanımda da söylediğimiz gibi 3 paketle satıyor bu aracı. 2020 model yılı örnekler için Sportline'da 380.300, Luxury Line'da 404.000, M Sport'ta ise 413.700 liralık bir fiyat etiketi var. Bizim aracımız 2019 model yılından ve üstünde 22.000 lira kadar bir opsiyon var. O da 442.000 küsür liralık bir etiket taşıyor. Rakiplere baktığımızda ise Mercedes C serisi C200 4MATIC'te 413-425 bin lira arasında değişen fiyatlar var. A4 makyajlı versiyonuysa sadece dizel motorla geliyor. 190'lık 40 TDI, o da 437 bin liradan başlıyor. Yani rakiplere göre fena değil ama elbette pahalı. Bitirmeden ilginç bir bilgi. BMW lansman zamanında Onur'un katıldığı hatırlarsanız 2.0 motorlu bir 3 serisinin geleceğini söylüyordu ve bu dizel olmayacak demişlerdi. Yani muhtemelen 330i bizi bekliyor. Ve bence şu an 5 serisindeki farklara bakarsak 330i'nin M Sport paketi şimdiki fiyatlara göre 597.200 liraya gelirdi bence. Sizin tahminlerinizi yorumlara alalım. Bir de sizce bu fiyat farkına değer mi 2.0 1.6? Araçta bir korna var, dillere destan bak. Kalite genel olarak artmış artmasına da bazı tuşların davranışları hayatı sorgulatmıyor değil.
Motor ve şanzıman genel olarak iyiler ama performans arıyorsanız bunlar da bir eksi. Ben de BMW'nin yaptığı gibi bu eksiği opsiyon olarak sunuyorum ve sizden 13.668 TL istiyorum. Arkadan çekiş ya da itiş her neyse işte şaft tünelini büyütüyor. Bu yüzden G23 serisi biraz sedandan ziyade 2+2 gibi. Tamam, Türkiye'nin yolları bozuk da hadi bir ilginç bilgi daha geçeceğim. F30'daki M Sport'a göre %20 daha sıkı hale gelen M Sport süspansiyonu paketten niye iptal ediyorsun arkadaş? Bir de para yazıyorsun ona. BMW 3 serisinin G20 versiyonu aslında aracından birden çok şey bekleyen kişilere hitap ediyor. İki çocuklu ve yüksek gelirli aileler krediyi karşılayabildikleri takdirde Mercedes C serisi ve Audi A4'e karşı bu arkadaşı düşünülebilirler. Normalde konforlu ve rafine, zıpırlık istediğinizde ise de yüzünüzü güldürecek şekilde eğlenceye müsait yapısıyla G20 320i kesinlikle harika ve çok yönlü bir D sedan. 1975'ten bu yana Münih'te üretilen 3 serisi şimdiye kadar 15 milyon satmayı başarmış. 2020'de aslında bu aracın 45. yaş günü, bu videoyla da onu kutlamış olalım. F30 ile beraber G20 de kendisinden farklı bir kodla satılacak bir M3'e sahip olacak. Hırçın 3 serisinin casus fotoğraflarından biri burada. Gerisi için de siteye bekliyoruz sizi. Sosyal medyadaki hesapların takibi dışında orayı da elden bırakmayın. İyi sürüşler. Sapanla vursanıza şunu ya. Şanım vardı ya, uçak düşüren adam sapanla. Tamam kargo uçağı, bir şey olmaz. Hacim eskisiyle aynı 480 litre ancak BMW serisinde bir kol bir Ön tarafta yolcunuzla aranızdaki mesafede bir hayli fazla. Tamam, okey. Buradan derhal <laughs> başla. İz genişliği ise önde 43, arkada 21 mm artmış durumda. Aks mesafesi de 41 mm uzamış. Bu da ne demek? Arka tarafta çok kalın sesli dayılar geliyor. Bu dayılar 10 yılda yürüyemez, ben sigara içeceğim. Bunlar geçsin de bir dünyayı kurtarsınlar, devam edeceğim. Onun dışında. Hı. Tamam. Ayrıca benim hafızam sıfır artık ya. Daha, aynen. Tamam. <laughs> Tamam diyorum, okuduğumu anlayamıyorum. 1975'ten bu yana Münih'te üretilen BMW 320i şimdiye 320i değil. 1975'ten yana bu yana.
Kağıdın buna kendini 3 metrelik havuza atladık gerizekalı. Biz orada çekiyoruz.
Of, çok güzel vurdum arabaya.